Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Güneş, Dünya, Ay maketini bir uzayvari bir e, kutunun içerisinde yapacağız arkadaşlar. Çok fazla e, zaman kaybetmek istemiyorum. Introyu izleyelim. Hemen videoya geçelim. Introyu da izlediğimize göre bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Abonelikler bizler için çok önemli. Bizlere motive sağlıyor. Şimdi size malzemeleri tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bize bir tane fotokopi kağıdı kutusu lazım. Böyle bir şey. Bunu kırtasiyelerden rica ederseniz herhangi bir kırtasiyede bir fotokopi kutusunu açıp size verecektir. Bir tane fotokopi kutusuna ihtiyacımız var. Siyah kartona ihtiyacımız var. Siyah kartonla bunun içini siyah e, bir zemin yapacağız. Daha sonradan bunu videonun içerisinde göreceksiniz. Ben bilgisayardan uzay görüntüsü çıkartacağım. Biraz daha gerçekçi olsun diye buraya uzay görüntülerini serpiştireceğim. Ama sadece siyah kartonla da kaplayabilirsiniz. Sonra bu bildiğimiz çocukların oynadığı havuz toplarındaki toplardan bir tane sarı aldım. Ee, bu sarıyı güneş olarak yapacağım. Şöyle iki boyda e, strafor topum var. Dünya ve ay olacak. Bunları boyayacağım, renklendireceğim. Bunu ışıklı yapmayı planlıyorum. Işıklı yapacağım için bir elektrik devresi setine ihtiyacım var. Şöyle bir elektrik devresine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Başka Japon yapıştırıcısı kullanacağız. Ben yaparken Japon yapıştırıcısı kullanacağım. Videonun içerisinde farklı malzemeler gerekirse onları da size anlatacağım arkadaşlar. Ee, şimdi planladığımız şey şöyle olacak. Buradan aşağı sarkacak. Dünya, güneş, ay ve dönecek. Bunun için çapı yirmi iki santim olan çapı yirmi iki santim olan bir daire kestim. Ve bu daireyi çöp şişlerin şişleriyle kartonu sağlamlaştırdım arkadaşlar. Bunları buraya Japon'la yapıştırdım. Yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde yapıştıracağız. Ve bir tane toplu iğneye ihtiyacımız var. Toplu iğneyi de buradan geçirip bu kartona sabitleyeceğiz. Bunu videonun içerisinde göreceksiniz. Ama önce Bu kartonumuzu ben içini kaplayayım. Ee, A dört stickerlarımızda, A dört yapışkanlarımızda yapıştırayım. Kaplayayım. Göstereyim, yayını yapayım. Ondan sonra e, A dört çıktılarımızı gösterip onları yapıştırayım arkadaşlar. Geliyorum birazdan. Ayrılmayın bir yere. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bunun içine siyahla kapladım. Ee, çok özen göstermedim. Hızlı olsun, bir an önce videoyu bitirelim, bitireyim diye. Siz daha özenli kaplayabilirsiniz isterseniz. Böyle bırakabilirsiniz. Ya da bahsettiğim bilgisayar çıktısı, şöyle uzay görüntüsü gibi bir şey çıkarttım. Bunlardan çıkartabilirsiniz. Şimdi ben bunları da içine e, kaplayacağım. İçine kapladıktan sonra e, güneşin aydınlatmasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaplayayım. Geliyorum. Ayrılmayın bir yere. Evet arkadaşlar, bunun için ben kapladım. Şimdi gözüksün diye şöyle yapıyorum. Şu üstü kaplamadık. Buraya mekanizmayı kuracağız. Şöyle bir görüntü oldu. Bu içinde ışık yandığı zaman daha net belli olacak. Ee, şimdi güneşi yapalım. Böyle bir havuz topu demiştim arkadaşlar. Bu havuz topunun şu bölümünden bir parça kesiyorum. Duygu ampulümü yaklaşık yirmi santimlik iki tane ayrı kablo bağlıyorum. Mekanizmayı en son bittikten sonra üstten yapacağımız için önce bir kısmını yapacağız. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir pille deniyorum ki her şey bittikten sonra yanmazsa eğer e, geri dönüp toparlamamız zor olabilir. Böyle yanıp yanmadığını bir deniyoruz arkadaşlar. Yanıyor. Şimdi bunu bunun içine yerleştirelim. Çok büyük bir kesik açmadım buradan ben. Ee, ki kötü durmasın diye. Evet arkadaşlar, bu böyle duracak. Şöyle duracak. Şimdi diğer mekanizmayı yapmaya devam edebiliriz. Geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar güneşimizi yapmıştık. Şimdi dünya ile ayı ben şöyle boyadım. Ayı griye boyadık. Dünyaya da şöyle bir desen verdim. Şimdi bir tane iğneye ihtiyacınız var. Normal bildiğimiz küçük iğne. Bu iğnenin başını kopartıyoruz. Bir tarafını aya saplıyoruz. Bir tarafını da dünyanın belirlediğimiz bir yerine saplıyoruz. Şöyle ben şuraya sapladım arkadaşlar.
Dünya ile güneşimiz, e, dünya ile ayımız sabit oldu birbirine. Bunlar birbiriyle beraber dönecekler. Şimdi bir tane tele ihtiyacımız var. Bu iskelet teli. Bunu ben yaklaşık beş santim olarak kullanacağım. beş santim ölçüp fazlasını kesiyorum. Bir kısmını da dünyaya saplayacağımız için yer bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmıştık ya. Bunu şuraya şöyle sabitledim arkadaşlar. Sonra buraya dünyamızı şöyle batırdık. Dünya böyle kendi etrafında dönüyor. Burada dönüyor. Şimdi bir bu. Bunu böyle yaptık. Bunun biraz daha küçük bir yuvarlak daha kesiyoruz. Ve aynı zamanda bize bir tane pipet lazım arkadaşlar. Böyle bir pipet. Şimdi pipeti şuradan bunun tam ortasına geçiriyoruz. Bu bir. Bunları daha sonradan takarız buna. Bu bir. Sonra bunun tam ortasında, kutumuzun tam ortasında pipetin geçeceği kadar bir delik açtık. Bu diğer yuvarlağımızda, dairemizde buradan geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mekanizma elde ettik. Şuradan çalışayım. Sonra bu güneşimizi bu pipetin içerisinden kablosunu geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra bu dünyayla ayımızı buraya tekrar takıyoruz. Arkadaşlar hepsini sabitledikten sonra şöyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Şimdi bu elektrik bağlantısını da yapacağım. Bu elektrik bağlantısını nasıl yaptığımızı e, farklı videolarda, elektrik videolarında e, göstermiştim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Buradan kısmen göstereceğim. Şimdi şöyle bir tane anahtara ihtiyacımız var. Pil yatağını siyah olan kablosunu bu siyah kabloyla bağlıyoruz.
Kırmızı kabloların da bu anahtarda gördüğünüz iki uç var. Bir ucunu bir tanesine, diğer ucunu da diğer kırmızı kabloyla bağlıyoruz. Bu kırmızı kabloyu da anahtara bağladıktan sonra pilleri taktığımızda bunun yanması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıyor. Bunun şöyle bir özelliği de var. Aynı zamanda bunu şöyle döndürebileceğiz arkadaşlar. Işığı yakarak döndürelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bağlantılarını sabitleyeyim. Bir sunum videosu çekip bitireceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.